Adım Egemen, soyadım Çakmak. Artvin'de yaşıyorum, Borçka ilçesinde. Hayvancılıkla uğraşıyorum babadan kalma. Hayvancılığa on beş yaşında başladım. Babam vefat ettikten sonra. Böyle bu işle uğraşıyorum. Zamanlarda, ilk zamanlarda iki yüz koyunumuz vardı. Allah'a şükür şimdi çoğalttık. Buralarda otlatıyorum. Kışın burada kalıyoruz. Yazın yaylaya çıkıyoruz. Mayıs aylarında buradan yürüyerek yaylaya getiriyoruz. Ardahan Artvin arası bir il sınırında yaylamız var.
Yürüyerek on beş gün sürüyor yolumuz. Oraya götürüyoruz. üç, üç buçuk ay oralarda kalıyoruz. Sürekli dağlarda oluyoruz. Bir iki ay köyde olduğumuz zaman evde oluyoruz. Gündüzleri gene koyunların peşinde, akşamları eve gidiyoruz. Diğer türlü zaten çadırımız var. Çadır yapıyoruz. Arabanın üstünde yine çadır yapıyoruz.
Egemen benim torunum. Aha, babası öldükten sonra malcılığa başladı. İki liseyi bıraktı. Aha, ondan sonra çobanlık yapar. Daha kendisi küçüktür. Ne yapsın çoluk çocuğun şey ailesine bakar.
Hey, he. Sa. Ho, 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 ho. Hey, hey, hey. Hey. Dağda yaşamanın faydaları. Her şey doğal. Hayat doğal, yaşamak doğal. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Emekli olduk. Geçinemiyoruz. Onun için koyun işine başladım. İyi iştir, zevkli iştir. Sevmek lazım. Sevmedin mi olmaz. Bunların dilinden anlamak lazım. Bunlarla konuşmak lazım. Bunların da dertleri var. O dertleri de çözmek lazım. Ee, sade koyun diye bakmayacaksın. Bunların da bir yer can taşıdığını düşüneceksin. Ona göre bakacaksın, besleyeceksin. Ama bu sene biraz pahalı. Ot pahalı, saman pahalı, yem pahalı. Nasıl yaza atacağımızı düşünüyoruz. İnşallah yaza atarız.
Ha, destek bekliyoruz. Hayvancılığın desteklenmesini istiyoruz. Çünkü hayvancılık olmasa, ülkede tarım olmasa hayat olmaz, yaşamak olmaz, hiçbir şey olmaz. Her şeyin ana temeli bunlar. Bunlar olmasa biz yokuz ya. Yaşamak için bunları yapmak zorundayız. Ha, biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hem kendi sağlığımız. He. Ha böyle girsin, otlasın o kızım. Ha böyle yayılsın o gitsinler. Sorma. Hayat böyle gençler. Yaşamak lazım. Buradan araba geçiyor. Ha! Hey! Hey! Ha! Hey! Ha! Evet arkadaşlar, size hayvancılığın zorluklarını anlatmak istiyorum. Ben Borçka Çaylı Köyü'nden İshak Kolçak. beş senedir emekliyim. Ee, emekli olduktan sonra koyun işine başladım. Ee, tabii zor yanları var. Ee, biz göçebe hayvancılığı yapıyoruz. Buradan Bilbilan yaylalarına gidiyoruz Mart ayı geldi mi. İşte giderken yaklaşık yirmi yirmi beş gün yollarda geçiyor zamanımız. Ee, üç dört ay yaylada kalıyoruz. Oradan sonra tekrar dönüş başlıyor. E, bu yolda giderken e, karayollarını kullanamıyoruz. Sıkıntı oluyor. E, <clears throat> kurt var, ayı var. Onlardan e, hayvanlarımızı korumaya çalışıyoruz. E, sonra işte on birinci aya doğru geliyoruz köyümüze. Kışın burada konaklıyoruz. Ot, ot saman biraz pahalı. Daha otu aldım, samanı alamadım.
Devletimizden destek bekliyoruz. Evet, e, koyuna destek veriyorlar ama biraz az. Biraz daha artırılmasını istiyoruz. E, hayvancılığa destek vermelerini istiyoruz. Çünkü çok zor iş. E, özveri isteyen bir iş. E, kaybolan, dikene sarılan, mesela malı verdik buradan yukarı. Her e, topladığımızda sayıyoruz. Eksik oluyor. Gidiyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz. E, tabii yani zor tarafları var. E, yine de Allah'a şükür e, kendimizi geçindirebiliyoruz. Çünkü köydeyiz. E, onun için e, yapmaya da devam edeceğiz.
Bu işe başladıktan sonra sürekli köy hayatında olduğum için, dağ, dağ hayatında olduğum için bizim bu bölgedeki insanlar çobanlığı böyle ters bir gözle bakıyordular, küçümsüyordular. Öyle başladım ve sürekli çarşıya iniyordum. Çünkü çarşıda yaşadığım için çarşıya inip geliyordum, sürekli dalga geçiyordular, küçümsüyordular ilk başlarda. Bayağı bir çevrem gitti koyunların şeyinden. En son işte arkadaşlarım falan tarafından bayağı bir şey oldum. Yok sen çobansın falan filan derken. Öyle çarşıya iniyordum. Yani Allah'a şükür kazancımız oluyordu burada. İstediğim zaman istediğim şeyi elde edebiliyorduk. Çarşıya iniyordum. Kimse çalışmıyordu. Gelen geçen boş geziyordu. Ben indiğim zaman istediğim şeyi yapabiliyordum. İstediğim şeyi alabiliyordum. O sıralarda önceden küçümsedikleri için ben de bir süre sonra küçümsemeye başladım. Hayatım böyle gitti. Gübre satıyoruz. Koyunların sütünü, peynirini satarak, bazen kendilerini satarak, yününü satarak böyle evimizin ihtiyaçlarımızı, böyle aylık şeylerimizi çıkartabiliyoruz.
Lerni vegertom, lerni oçxeniye donikuk, oçxenu putkenik. Aha, oşungeli kukom, ali imdunez erzevani vagertom, erzeva torxikuk, erzeva kaynikuk, oşungeli lozute gordigum. Aha, millete dağılmış kelini yezedi soz donez menagum.
Hiç e, koyunların peşinde olduğumuz sürece hiçbir sosyal hayatımız olmuyor, aktivitemiz. Sürekli dağdayız, sürekli koyunların peşinde. E, bu işi yapmak, yani böyle can sıkıntısı olan bir insan bu işi pek fazla yapamaz açıkçası. Bir süreden sonra alışıyor ama darlık vuruyor insana. Ne cenazesi var, ne düğünü var, ne hastanesi var. Hiç bırakıp yani bir yere gidemiyoruz.